Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle biraz değişik bir oyun oynayacağız. Etkinlik yapacağız. altıncı sınıflar için hazırlamış olduğumuz Fen Bilgisi dersinin birinci ünite konusundan böyle kavramlar hazırladık. Sizler için yaklaşık yirmi tane kavram var burada. Bu kavramlardan arkadaşlar sınavda karşınıza da çıkacağı için şöyle bir bakın. Neleri biliyorsunuz, neleri bilmiyorsunuz kendinizi bir kontrol edin bakalım. Ee, burada videoyu durdurup kendinizi, ben çünkü az sonra bunların cevaplarını vereceğim size. Hangilerini biliyorsunuz, hangilerini bilmiyorsunuz böyle tik cross yaparak bakalım kaç tane doğru yanıt vereceksiniz. Birlikte bir kontrol edelim, hem de bir tekrar yapmış olalım keyifli bir şekilde. İlk olarak başlıyoruz. Kızıl gezegen demiş arkadaşlar. Kızıl gezegen ifadesini duyduğumuzda aklımıza gelecek olan, ben burada zaten iki üç sözcükle böyle iki üç kelimeyle kısa kısa cevaplar vereceğim. Siz de sınavda böyle yapabilirsiniz. Kızıl gezegen dediğimizde aklımıza gelecek gezegen tabii ki Mars arkadaşlar. Eğer kızıl gezegen diyorlarsa orada Mars'ı demek istiyorlardır. E, dünyaya en yakın gezegen olarak düşünebiliriz Mars'ı. Hatta oraya böyle çeşitli uzay araçları, e, sondalar, e, yani robotik cihazlar gönderildi, şu an orayı araştırıyor. Gazsal'a bakalım arkadaşlar. Gazsal arkadaşlar bu kısaca dış gezegen anlamına gelmiş oluyor. Çünkü dış gezegenlerin yapısı böyle. Dış gezegenlerin yapısı diyebiliriz. İç gezegenler hatırlayın karasaldı. Bunlar da dış gezegenler. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Bunların yapısı gazsaldı. Titan'a bakalım arkadaşlar. Titan Satürn'ün en büyük uydusuydu arkadaşlar. Evet, Satürn'ün uydusu diyebiliriz. Doğal uydularından. E, meteor tabii ki e, yani uzaydaki gök taşları diyebiliriz buna. Uzaydaki gök taşları. Dünyaya düştüğünde zaten göktaşı ismiyle adlandırıyoruz bunu ama uzayda da hareket halindeyse, daha dünyaya düşmediyse ya da herhangi bir gezegene düşmediyse meteor olarak adlandırıyoruz. Böyle yıldız gibi değil, zaten çok büyük değil bunlar. Apartman büyüklüğünde de olabilir, bir mahalle büyüklüğünde de olabilir. Çok daha büyükleri de olabilir ama genellikle boyutları bu kadar. Yani çok büyük boyutlu değiller. E, gezegenlere, dünyaya falan çarpabiliyorlar. Dünyaya düştüğünde de böyle yıldız kayması diye adlandırıyoruz onları. Bizim atmosferimiz neyse ki bizi bunlardan koruyor. Böyle atmosferimiz onu sürtünme kuvvetiyle beraber eriterek, buharlaştırarak yok ediyor. E, uyduya bakalım arkadaşlar. Bir doğal uydu var. Evet, doğal. Bir de yapay uydular var. Yapay uydular arkadaşlar insanların haberleşme amacıyla uzaya göndermiş olduğu uydular. Ee, yani istihbari ya da askeri amaçlı olarak gönderilmiş olabilir. Doğal uydularda mesela bizim e, uydumuz kim? E, dünyanın uydusu Ay. Satürn'ün uydusu kim? İşte Titan gibi böyle doğal uydular vardır diyebiliriz. Bir gezegenin etrafında dönen böyle diğer gök cisimleri olarak da uyduyu e, adlandırabiliriz.
Venüs arkadaşlar, Venüs Güneş sisteminin, evet Güneş sistemindeki hemen altına yazalım. Güneş sisteminin e, Güneş'e en yakın ikinci gezegeni. Evet, ikinci en yakın gezegen. Evet. Aynı zamanda Venüs arkadaşlar e, Güneş sistemindeki en sıcak gezegenlerden de bir tanesidir. Bunu da belirtelim. Büyüklük olarak da Dünya'ya e, yakın büyüklükte olduğu için aynı zamanda Dünya'nın ikizi olarak da adlandırılıyor. Belki biz burada belirtmişizdir, belirtmemişiz ama tamam. Ee, en yakın demiş. En yakın ne olabilir? Tabii Güneş sistemi olduğu için birinci ünitemiz Güneş sistemine en yakın, yani Güneş'e en yakın gezegenimiz Merkür gezegeni olacak. Bunu da yazdık. Güneş sistemi e, Güneş dahil arkadaşlar sekiz gezegenden oluşuyor. İçerisinde sekiz gezegen var. Merkür'den Neptün'e kadar arkadaşlar sekiz gezegenli sistem diyebiliriz. Uzayda böyle e, tabii ki Güneş'te e, Samanyolu galaksisi var. Bunu seneye öğreneceksiniz. Onun içerisinde böyle hareket halinde e, yani hayatını sürdürüyor diyebiliriz. Ay tutulmasına bakarsak, ay tutulmasında arkadaşlar e, gerçekleşen durum şuraya çizerek anlatmaya çalışacağım sıralamayı. Güneş, Dünya ve Ay. Bunlar aynı sıraya geliyorlar arkadaşlar. Güneş, Dünya ve Ay. İlk harflerini yazdım. Ay arkadaşlar bir süreliğine dünyanın gölge konisi içerisinde böyle kalmış oluyor. Bu olaya biz ay tutulması olayını vermiş oluyoruz. Asteroid arkadaşlar, asteroid kuşağı vardır hatta. Asteroid kuşağı Mars ve Jüpiter gezegenleri arasındadır. Jüpiter gezegenleri arasında. Bunlar nedir peki asteroidler? Gök taşı gibi düşünebiliriz. Ya da Mars Jüpiter gezegenleri arasındaki meteor topluluğu ya da meteor tarlası olarak da söyleyebiliriz. Meteor tarlası. Çünkü çok fazlalar. Çok fazla olduğu için böyle orası böyle tarla gibi, meteor tarlası gibi düşünülebilir. Karasal gezegenler, gazsal gezegenleri az önce sormuştuk. Videoyu durdurmayı da unutmayın arkadaşlar. Bakalım kaç tane doğru çıkartacaksınız. Bu etkinlikle alakalı da bize eleştirilerinizi, beğenilerinizi varsa arkadaşlar yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. E, karasal gezegenler iç gezegenler olarak da adlandırılabilir. Evet, iç gezegenler yapısal olarak böyle gezegenlerin e, yapısı karalardan oluşuyor. Yani dünya gibi böyle ne diyelim e, manto katmanı falan öğrenmiştik ya geçen senelerde. Onun bir de kara katmanı var. Bu gezegenlerde de e, yani iç gezegenlerde de Merkür, Venüs, Dünya ve Mars olmuş oluyor bunlar. Bunlar da böyle karasal gezegenler olarak adlandırılıyor. İç gezegenler az önce bahsettik daha. Karasal gezegenlerin diğer adı diyebiliriz. Karasal gezegen.
Diğer adı. En sıcak gezegenimiz tabii ki Venüs gezegeni. Çoban yıldızı diyoruz. E, akşam saatlerinde gökyüzüne baktığınızda gökyüzünde göreceğiniz ilk yıldız arkadaşlar çoban yıldızıdır. Peki bu hangi gezegendir? Bu gezegen arkadaşlar Venüs. Bakın Venüs çok yerde karşımıza çıktı. Hem Güneş sistemine en yakın ikinci gezegen, hem dünyanın ikizi, hem en sıcak gezegen, hem de çoban yıldızı olarak adlandırıyoruz. Jüpiter e, Güneş sistemindeki en büyük gezegendir arkadaşlar. En büyük gezegen. Yuvarlanan varil şeklindeki, yani bu şekilde adlandırılan gezegenimiz arkadaşlar Uranüs gezegenidir. Bunu da böyle kısaca yazabilirsiniz. En uzak gezegenimiz Neptün gezegeni. Evet, dış gezegenler, e, yani iç gezegenler vardı, dış gezegenler vardı. Bu da yine gazsal gezegenler olmuş oluyor. Gazsal gezegen. Güneş sistemine en uzak dört gezegen diye sıralayabiliriz bunu. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün şeklinde gazsal gezegenler diyoruz. Dış gezegenlerin diğer adı olarak. Dünyaya en yakın gezegenimiz Mars gezegeni arkadaşlar. Şimdi gezegen olarak sorarsa öğretmeniniz Mars. E, uydu olarak ya da gök cismi olarak sorarsa, dünyaya en yakın gök cismi olarak sorarsa tabii ki Ay dememiz lazım. Ay bizim uydumuz olduğu için bize en yakın gök cismidir. En yakın yıldız da Güneş diyebiliriz. Güneş tutulmasındaysa sıralama arkadaşlar, bakın Ay tutulmasındaki sıralamayı hatırlayın. Güneş, Dünya, Ay'dı. Buradaysa sıralama Güneş, Ay ve Dünya olmuş oluyor. Yani bir süreliğine Ay ne yapmış oluyor? Güneşle Dünya arasına girmiş oluyor ve Ay'ın gölgesi böyle dünyanın belli bir kısmında böyle bir yere düşmüyor bir süreliğine. Burada güneş tutulması olayı yaşanıyor arkadaşlar. Bu görseli bile çizseniz, yani bu şekilde bile anlatsanız öğretmeniniz size tam puan verecektir. Yeni ay evresi de arkadaşlar güneş tutulması gerçekleştiğinde ayın sahip olduğu evredir diyebiliriz. Ne zaman gerçekleşir? Güneş tutulması sırasında. Evet, güneş tutulması sırasında gerçekleşen ay evresi. Satürn'de arkadaşlar halkalı gezegen, halkası en belirgin gezegen hatta. Halkalı gezegen, uydusu en fazla olan gezegen ve e, güneş sistemindeki e, en büyük ikinci gezegen, en büyük ikinci gezegen. Bu sıralamayı bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Umarım sizlere böyle keyifli bir hatırlatma yapabilmişizdir birinci ünite ile alakalı. Dediğim gibi e, yorumlarınızda lütfen e, bu yaptığımız e, etkinlikle alakalı eleştirilerinizi ve beğendiğiniz noktaları e, hatırlatmayı, vurgulamayı, belirtmeyi unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın diyoruz. Görüşürüz.